Zahmet ettin, sağ ol.
Afiyet olsun.
Meral, ilaçlarını düzgün kullanıyor musun?
Yani bir faydasını görüyor musun desem hep aynı. Yani hiç geçmeyen bir halsizlik.
Geçecek. Halsizliğin de geçecek. Meral, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Biraz daha sabır.
Biliyorum. İyi olmak zorundayım zaten, öyle değil mi? Kızımız için. Ona belli etmemeye çalışıyorum.
Efendim Hacer. Yok, ben aç değilim. Sen kendine göre ayarla bir şeyler. Tamam, geliyorum.
Gidiyor musun?
Kusura bakma.
Kızım, bak baban gidiyor. Hadi kalk bakalım. Atla kucağına da çok özlesin seni.
Baba!
Kızım benim.
Neden gidiyorsun? Daha çok az oynadık.
Ama yine geleceğim. Ha? O zaman daha çok oynayacağız. Tamam mı?
Söz mü?
<laughs> Söz.
Ne sözü?
Baba sözü. Anneyi üzmek, yormak yok, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Aferin sana. Ne sözü?
Minnoş sözü.
<laughs> Hadi bakayım babayı uğurla. Hadi bakalım.
Ben küskünüm feleğe, düştüm bitmez çileye. Ben küskünüm feleğe, düştüm bitmez çileye. Nerelere Nerelere gideyim? Kara bahtım gülmeye. Nerelere gideyim?
Meral, sofra hazır.
Kara bahtım gülmeye.
Çok güzel görünüyor.
Gel.
Ben küskünüm feleğe.
Teşekkür ederim.
Düştüm bitmez çileye.
Ellerine sağlık.
Ben küskünüm feleğe.
Sağ olun.
Sağ olun.
Düştüm bitmez çileye.
Meral, bu konuyu kapatalım. Tamam. Konu bir daha açılmasın. Çocuk kaldırmak falan yok. Anlaştık mı? Bir daha duymayacağım. Lütfen aklına bile getirme. Bu çocuk doğacak. Sen anne olacaksın. Ben baba olacağım. Meral, Maral'ım. Ben baba olacağım.
Kemal, çok ciddi bir karar. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum kolay olmayacak. Adil de olmayacak. Hiç adil değil. Haksızlık. Büyük haksızlık.
Peki ya karın? Karın haksızlık değil mi?
Belki en çok ona haksızlık. Bazen diyorum ki keşke Hacer bu kadar iyi biri olmasaydı. Belki o zaman ne bileyim ben. Belki her şey daha kolay olurdu. Ben bunu düşünüyorum sonra. Sonra kendimden utanıyorum. Yerin dibine geçiyorum. Aynada kendi yüzüme tükürüyorum. Bir küfürler ediyorum kendime. Aklın şaşar. Sonra sen geliyorsun aklıma. Karnınla filizlenen o minicik şey geliyor aklıma. İşte o zaman ben başka biri oluyorum. Meral, ben bu çocuğu istiyorum. Ben bu çocuğu her şeyden daha çok istiyorum. Kendimden bile çok istiyorum.
Düştüm bitmez çileye. Ben küskünüm feleğe. Düştüm bitmez çileye.
Kemal'im hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben sadece yoruldum. Ben yatacağım hemen.
Ihlamur demlemiştim. İçine tarçın da koydum. İçeriz değil mi? Bal da koyarız.
Yok Hacer, gerçekten çok yoruldum. Hiç oturacak halim yok. Sen iç. Ben yatayım.
Saat daha erken değil mi? Ne bileyim iki satır muhabbet etseydik. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.